Merhaba dostum. Gel şöyle gel, çekinme. Benim inim senin de inin sayılır. Bu inin kapısı bütün araştırmacılara açık. E anlat bakalım neler yaptın? Dünkü sandığı bulabildin mi? Aferin sana. Hadi gel bakalım başka tilkiler de sandığı bulmuş mu? Pusulayı tam altmış dört kişi bulmuş dostum. Aferin size çalışkan yardımcılarım benim. Ama bu yarışta hızlı olmak gerektiğini de unutmayın. Şimdi bakalım en hızlı tilkiler kimlermiş? İlteriş İnce, Efe Karataş, Muharrem Toygar, Fatma Selen Mutlu, Gizem Nur Kara, Eyüp Barmanbay, Yusuf Durmuş, Umut Tandoğan, Ezgi Gören, Emirhan Durmuş. Tebrik ederim çocuklar. Belli ki siz de benim gibi çok hızlısınız. Gerçek bir tilki işte tam da böyle olmalı. Ama adını listede göremeyenler de hiç üzülmesin. Daha işimiz bitmedi. Bulmamız gereken üç sandık daha var. Yani en hızlı tilkiler listesine girmek için hala şansınız var. Şimdi şifreyi not edin ki sonra da bugünkü ipucuna bakalım beraber. dokuz bin altı yüz kırk yedi. Evet dostum, gelelim ipucuna. E biliyorsun bu haftaki ipuçları kütüphanemdeki çok eski bir kitabın arasından çıktı. Bakalım bugünkü sandık hangi müzede gizli? Hazır mısın? Bu ipucuna ulaştığına göre yolu yarıladın demektir. Yolculuğa hazırsan eğer bu ipucu seni çok eski bir antik kente götürecek. Bu kentin kuruluşu milattan evvel üç yüz yıllarına denk düşer. Antik dünyanın yedi harikasından biri vakti zamanında burada bulunuyordu. Roma devrinden kalma önemli bir kütüphaneyi de burada görebilirsin. Sandığa ulaşmak için Ege bölgesindeki bu antik kente gitmelisin. Sandığı bulduğunda içindeki bilmeceyi yanıtlaman şart. Bunu unutma. Mümtaz Ali. Hmm, bu antik kent neresi olabilir? E, ben buldum galiba. Ama sana söylemem dostum. Sandığı tek başına bulmalısın. Haritanın yerini biliyorsun. w w w nokta tilki takipte nokta com ya da w w w nokta t r t çocuk nokta com adresinde. Sandığa ulaştığında sana verdiğim şifreyle kapağını açıp içindeki bilmecenin cevabını bana yollamalısın. Hadi kolay gelsin. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta buluşmak üzere.